Bugün iki tane priz bağlantısı ve bir tane lamba anahtar bağlantısı yapacağım. Yine bir tane sigorta üzerinden, yani tek hat üzerinden yapacağım. Ee, yani ayrı ayrı linyede beslemede çekebilirim veya beslemesini ortak da yapabilirim ama ben sigortadan her ikisine de ayrı ayrı besleme çekeceğim, kablo çekeceğim. Ee, prizlerime faz nötr toprak bu hattan getireceğim. Yine anahtarıma da faz girip faz çıkışı yapıp bu hatından lamba bağlantısını yapacağım. Bunu alalım. Butonla işimiz yok. Şimdi lambamız bir tane faz girişi, bir tane faz e, nötr girişi var. Ama hani burada faz ve nötr belirtilmemiş. Neden belirtilmemiş? Çünkü enerjimiz iki yüz yirmi e, alternatif akım. Yine lambamızda enerjimiz e, iki yüz yirmi alternatif akım. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yani bu kahverengi ve maviyi bu şekilde bağlayabilirim. Bu şekilde de bağlayabilirim. Her halükarda lambamız çalışacaktır. Lambamızı sabitledik. Sadece faz ve nötrümüz var lambamızda. Önce arkadaşlar hani bu sorti dediğimiz bağlantıları yapacağım. Ondan sonra linyeleri, e, hat, hattı çekeceğim. Önce priz ve buat arasındaki ve lamba ve buat arasındaki kablo bağlantılarını dilerseniz yapalım. Daha sonra basit bir şekilde buradan sigortadan e, hattımızı çekebiliriz. Örneğin bu priz için bir tane kablomuzu çekebiliriz. Yine bu prizimiz için de her ikisine de birer tane kablo çektim. Tabii ki toprak bağlantılarını ayrı yapacağım. Prizlerimizi buradan montajını yapıyoruz. Yani şunu alıp çerçeveyi sadece bunu kullanabiliriz. Prizlerin üstünde bu şekilde kullanabiliriz. Hani şey olarak, e, simülasyon olarak böyle kullanalım. Yine toprak hattını, yani buradan böyle bir hat alacağım. Yine prizlere de harici olarak çekmiş olacağım e, toprak hattını. Çünkü bunların içinde toprak kablosu yok. Toprak ortaya bağlanıyor. Bu kısım. Bu kısma yerleştirdikten sonra orta, yani şunlar toprak çubukları. Şu toprak çubuğu.
Evet. Toprağımızı bağladık. Yine kalan kısımlardan birine nötr, birine de faz bağlayacağım ama yani fazımız e, çoğunlukla arkadaşlar sağ tarafa bağlanırsa iyi olur. Sağ faz sola nötr bağlanırsa hani e, arıza tespiti yaparken daha kolay olur. Şimdi prizimiz hazır. Bunu buatın içine yerleştirebiliriz. Yine diğerini de aynı şekilde bağlantı yapacağım. İkinci prizimizde yine aynı şekilde bağlantımız. Sol taraf nötr, orta toprak, sağ taraf faz. Klemenslerimiz burada. Buradan bağlantılarını yapıp yine bunu da buatımızın içine yerleştirebiliriz. Buradan yine bir tane toprak hattı alacağım. Ee, ama önce faz nötr bağlantısını yapayım. Ondan sonra toprak bağlantısını alacağım. Arkadaşlar linyemiz, prizimizin buatını çekiyorum. Prizimiz için buradan bir faz alacağım. Yine buradan da bir tane nötr alacağım. Evet. Bunu buatımıza yerleştiriyorum. Toprağımızı da içine yine toprak bağlantımızı da yapalım. Buradan da bir tane toprak alıyorum. Yani toprağa, toprak hattının nereden geldiğini şu an gösteremem. Sadece simülasyon olarak gösterebiliyorum. Şu an toprağımın linyesi, e, prizimin linyesi bu. E, sortilerim bunlar. Bağlantısını yapalım. Öncelikle arkadaşlar şu prizlerimizi şey yapabiliriz, hani kapatabiliriz. Yine bu prizimizi kapatabiliriz. Ama tabii e, kenarlarını, öncelikle bu kenarları kapatmam gerekiyor. Bunları unuttum arkadaşlar. Kenarları kapattıktan sonra çerçeveye yerleştireceğiz. Evet.
Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar priz bağlantısının bir teferruatı yok. Yani e, mavileri maviye, kahve, siyah fazımız. Bu siyah fazımızı da kahverengilere, sarı yeşiller toprağımız. Yine topraklarda birleştirip bağlantısını yapmış olacağız. Şimdi isterseniz öncelikle nötr bağlantısından başlayalım. Yani bu bizim beslememiz, hattımız. Prizden gelen hattımız. Bu prizin e, nötrünü bağlayabiliriz veya bunu ortaya alalım. Yine bu prizimizin de nötrünü bağlayabiliriz. Yani üç tane nötrü birleştirmiş oldum. Geriye kalan siyah ve iki tane kahverengi var. Yani bu prizden gelen siyah var. Ve bu sol tarafa giden prizin fazı, bu da sağ tarafa giden prizin fazı. Bunları da birleştirelim. Bağlantılarımızı Vago klemens ile yapıyorum. Yani bu sizin tercihinize kalmış. Evet. Şöyle yakından göstereyim isterseniz. Bu siyah. Sol tarafa kahverengi, sağa da kahverengi bağladım. Faz bağlantılarını yaptım. Yine toprak hattım var benim. Toprak hattımı da bağlayabilirim. Bu toprak klemensinden gelen toprak hattım. Evet, bu sol tarafa giden prizm. Bu da yine sağ tarafa giden prizmin toprak hattı. Toprak bağlantımız da tamamlanmış oldu. Priz kablomuzun kalınlığı en az minimum iki buçuk milim olmalı. iki buçuk milimlik. Yine burada da sortilerimiz de iki buçuk milimlik olmalı. Ee, aydınlatmalarımız arkadaşlar bir buçuk milim olabilir. Hani tabi prize kadar, pardon, buata kadar iki buçuk milimlik çekersiniz. Buatla anahtar arası ve lamba arası bir buçuk milimlik çekebilirsiniz. Şimdi tekrar aydınlatma için bir tane sigortadan faz aldım. Yine nötrden de nötr alabilirim buradan herhangi bir yerden.
Buradan nötr aldım. Ee, bu ata da yine buradan giriş yapabiliriz. Bu atımıza da bu şekilde girmiş olalım. Şimdi de e, sorti çekmem lazım anahtara. bir buçuk milimlik faz girişi ve faz çıkışı yapmam lazım. Anahtarımızda e, Adi anahtar birden faz girişi yapıp L'den de faz çıkışı yapacağız. Yani buna arkadaşlar ayrı ayrı kablo kullanmıyorum. Çünkü e, iki nokta bir buçuk milimlik bir kablom var ve içinde faz ve nötr kablosu mevcut. Ben e, kahverengi faz girişi yapacağım. Ve mavi de biliyorsunuz anahtarda nötr olmaz. Mavi de devre kablosu yapacağım. Yani lambanın fazı yapacağım. Faz çıkışını da mavi ile yapıyorum. Evet, faz çıkışını da mavi ile yaptım. Şimdi bunu şöyle buradan kurtarabilirsek. Evet arkadaşlar, kutuya oturtacağım. Evet. Buradan da buatımıza giriyoruz. Ve şu an e, aydınlatma buatımızı çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Öncelikle nötrümüzü alıyorum. Nötr kablosunu, yani prizden gelen nötr kablomu e, anahtara vermem gerekiyor. Bunu alıyorum. Anahtarın, pardon pardon lambanın, çok özür ben fazla karıştırdım. Lambanın nötrünü, yani alıcının nötrünü vermiş oluyorum. Lambamızın nötrünü verdim. Şimdi e, fazımız var. Fazımızı alıyoruz. Bunu da anahtara veriyorum. Anahtarın kahverengi kablosuna bağladım faz kablosunu da. Şöyle baktığınızda anahtarın mavi kablosu kaldı. Yani devre kablosu, anahtarın faz çıkışı ve lambanın da kahverengi kablosu kaldı. Yine lambanın devre kablosu dediğimiz bu arkadaşlar. Lambanın da faz girişi kaldı. Şimdi biz devre kablosuna ne diyoruz arkadaşlar? Anahtar ile alıcı arasındaki enerji akışını sağlayan kabloya biz devre kablosu diyoruz. Yani aynı zamanda lambanın faz girişine biz devre kablosu diyoruz. Aynı zamanda anahtarın da faz çıkışına biz devre kablosu diyoruz. Bağlantısını yapalım.
Evet, bu iki kablo, bu kablo kahverengi ve mavi. Şu bizim devre kablomuz. Enerjimizi verebiliriz. Sağ tarafta bizim fazımızın olması gerekiyor. Şu an siz tabi göremiyorsunuz. Sağ tarafta fazımız mevcut. Yine sağ tarafta fazımız mevcut. Anahtarımıza bastığımızda yine anahtarımız yanıyor. Tesisatımızın bağlantısı şu an tamamlandı.